Tabi burada şunu anlatacaktım. Bir tebessüm olsun, öyle bitirmiş olalım. Şimdi nasip işi dedik ya, kader meselesi. Şimdi e, malum bir hikayedir. Sultan Mahmud diye birisi. Bu bir idareci. Bakmış ki e, sarayından çıkarken bir tane orada dilenci var. Ya demiş şuna bir e, yardımda bulunayım. Orada hemen vezirlere demiş ki güzel bir baklava yaptır. Altını da altından doldur böyle. İyice altın dolu olsun. Üstü baklava olsun. Buna ver demiş. Sonra getiriyorlar. Al bakalım diyorlar. Veriyorlar. Sonra gidiyorlar. Tabii o da bakıyor ya diyor. Bu diyor benim diyor baklavaya ihtiyacım yok. Paraya ihtiyacım var. Gidiyor onu başkasına veriyor. Halbuki altında altın var. Neyse Sultan Mahmud e, ertesi gün geliyor bakıyor yine aynı yerde dileniyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın baklavayı? Ya benim paraya ihtiyacım var, altına değil. Ben de gittim başkasına verdim bana. Fesubhanallah diyor Sultan Mahmud. Sonra gel bakalım diyor. Onu bir araziye çıkartıyor. Eline bir tane taş al diyor. Bu taşı fırlattığın yer hepsi senin olacak diyor. Bütün arazi. Tamam diyor, alıyor taşı, fırlatıyor. Taş da gidiyor ileride bir tane ağaca çarpıyor. Ağaçtan da sekiyor, ta kafasına göre taş da ayağının dibine düşüyor. Hiçbir yere gitmiyor. Fesubhanallah, bir yer alamadı. Sonra hadi gel bakalım hazineye götürüyor. Bu sefer Beytülmal'e getiriyor. Eline bir tane kürek veriyor. Hadi bakalım şuradan altın var, mücevherat var. Orada bir sürü paralar var. Al diyor küreği, iyicene al diyor. Alabildiğin kadar senindir diyor. O da şimdi hazineyi görünce altını, mücevheri böyle heyecanlanıyor. Eli ayağı birbirine karışıyor. Küreğe tam daldırıyor. Küreğe bu sefer e, iç tarafı değil de ters dönüyor. Dış tarafıyla kaldırıyor. Hepsi dökülüyor. Bir tane bile kalmıyor. Sonradan meşhur sözdür. Vermeyince mabut ne yapsın Sultan Mahmud. Yani bazı hadiseler böyle. Yani kaderin sahibi Allah'tır. Kaderin sahibi yüce yaratanımızdır. O bizi bizden daha iyi biliyor. Dolayısıyla hadiselere kader perspektifinden bakmak lazım. Vaki olan da hayır vardır diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en temel mesajı da vermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.